Olamaz kardeşim, fakir burada nasıl hayatta kalacağız bilmiyorum. Resmen donmuşuz, şuna bak ya.
Sorma birader sorma. Şu halimize bak. Resmen donmuşuz. Bu dağdan aşağı nasıl ineceğiz?
Bilmiyorum bilmiyorum. Olamaz kardeşim, olamaz. Şuradan aşağısına bak. Resmen var ya, her taraf ağaç. Burası çok soğuk kardeşim. Buradan nasıl kaçacağız?
Bilmiyorum birader ya, bilmiyorum. İlk önce bir like atsınlar.
Evet arkadaşlar, bu buzlardan kurtulmamızı istiyorsanız videoyu beğenin. Arkadaşlar olamaz. Şimdi buradan aşağı zıplaya zıplaya gördüğünüz gibi gitmemiz lazım. Yürüyemiyoruz, her tarafımız donmuş arkadaşlar. Olamaz. Hop şöyle, tamam tamam hadi kardeşim. Oh, birazcık şu buzları kırarsak çok güzel olacak kardeşim.
Bence de birader. İlk önce birazcık ağaç kırıp kazma yapıp bu buzları kırmamız lazım oğlum.
Evet kardeşim, farkındayım bunun, biliyorum yani. Ben de bunun farkındayım. Hop hadi şöyle, hop hadi bakalım. Hop evet, az kaldı. Hadi hadi geldik. Evet şimdi şunları şöyle kafayla vura vura kıracağım arkadaşlar. Hadi hadi. Bir tane kırdım. Bir tane daha kıracağım. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar kırıyorum. Oh, bunu da kırdım.
Süpersin lan birader. Hadi onlarla çalışma masası yap çabuk.
Tamam tamam tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çalışma masası yapıyorum şu anda. Şöyle hadi bismillah. Tamam, bir tane daha kırmam lazım. Şöyle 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 vura vura kırıyorum arkadaşlar. Hadi hop tamam. Bunu da kırdım. Hop şunu şöyle koy arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya şöyle bir tane kazma yapıyorum. Tamamdır. Şimdi kardeşim hazır mısın? Kazmayla vuruyorum sana.
Hazırım, kır hadi kır. Dondum ulan dondum.
Tamam kardeşim, yapraklara bak. Yapraklar da dökülüyor. Bulutlarda bir şeyler oluyor. Fırtına kopabilir. Vuruyorum, al. Al sana. Al, bir tane daha vurdum. Al bir tane.
Oh be birader, kurtuldum sonunda, sağ olasın. Ben de seni kurtarayım hadi.
Oh kardeşim sağ olasın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kurtulduk. Fakat bir an önce bizim yiyecek içecek bir şeyler bulmamız lazım. Beni takip et.
Birader bu arada gittikçe hava sıcaklayacak, haberin olsun, challenge'ımız bu yönde.
Evet arkadaşlar, ben size söylemeyi unuttum. Hava gittikçe çok sıcak olacak arkadaşlar. Resmen çöl fırtınası vesaire olacak. Sıcaktan eriyebiliriz. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi ısınmaya başladık arkadaşlar. Ama hala çok soğuk arkadaşlar. Olamaz, çok soğuk. Gel fakir gel.
Geliyorum birader, geliyorum. Oha, orada ne var lan?
Araba var lan. Olamaz. Çabuk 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 çabuk. Evet arkadaşlar, bir tane araç bulduk gördüğünüz gibi. Bu arabayı almamızı istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar ve yazın bakalım yorumlara. Sizce bunun içinde ne var? Kardeşim burada bir kutu var. Açayım mı fakir?
Aç tabi birader, merak ettim oğlum, açsana.
Tamam kardeşim, açıyorum. Vay canına, şuna bakın. Arkadaşlar her şey çıktı. Vay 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 vay. Yemek falan da var. Kardeşim kıyafet bile çıktı. Fakir şimdi seninle bir anlaşma yapmamız lazım kardeşim. Hadi bakalım şunları alayım. Şunu atayım arkadaşlar. Bunu atayım gitsin. Tamamdır, bunları al. Kardeşim bunu ben giyiyorum.
Bunu da al, bu ikisini de sen giy hadi al. Al, sana da yakışır kardeşim bunlar.
Sağ ol birader. Teşekkür ederim. Dondum oğlum, dondum.
Farkındayım donduğunu kardeşim. Evet arkadaşlar, yemek su falan da çıktı. Yemeğin birini yemek istiyorum. Kardeşim sen aç mısın, vereyim mi?
Yok birader, sonra yerim. Hadi hemen şu çadırları kuralım.
Tamam mı? Bir an önce çadırları kurmamız lazım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir tane de gördüğünüz gibi silahımız var 10 numara. Bir tane deagle'ımız var. Bence bayağı iyi oldu bu arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi nişan al ateş yani hesabı.
Hadi birader yürü yürü. Bak burası iyi. Burası kamp çadırı için iyi.
Tamamdır, burası kamp çadırı için gerçekten iyiymiş. O zaman arkadaşlar şunları şöyle koyalım. Birini buraya koyuyorum arkadaşlar. Birini böyle koyuyorum gördüğünüz gibi. Evet, bence var ya mükemmel oldu kardeşim. Şunu da şöyle bir tane daha uzağa koysak şunu daha iyi olur arkadaşlar. Şöyle ulan var ya, yaprak sesleri çoğalmaya başladı kardeşim.
Her an fırtına kopabilir birader.
Evet farkındayım. Her an gerçekten bir fırtına kopabilir arkadaşlar bu arada. Bundan çok korkuyorum yani. Tamamdır. Gördüğünüz gibi şurayı da şöyle yapalım arkadaşlar. Buraya şunu koyuyorum. Tamamdır arkadaşlar. Hop hop hop. Tamam, bunu da şöyle çekil kardeşim. Çekil çekil çekil. Hop, tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mükemmel oldu. Şunu şöyle bir blok daha öteye koysak daha iyi olur bence arkadaşlar. Yok, bir blok getirelim arkadaşlar. Şöyle. Tamamdır. Bence var ya süper oldu kardeşim burası. Nasıl oldu?
Bence de süper oldu oğlum.
Evet harbiden süper oldu arkadaşlar. Tabii ki level atlamamız lazım arkadaşlar. Level atladıkça daha sıcak olacak etraf. Olamaz fakir. Kardeşim yavaşça soğumaya başladı etraf. Fırtına kopuyor galiba. Şuna bak.
Olamaz birader. Ne yapacağız bilmiyorum.
Arkadaşlar bu fırtınayı durdurmak için hemen like atın. Kardeşim uçabiliriz. Fakir gel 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 gel. Çabuk buraya gel çabuk. Gir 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 gir. Şuraya doğru aşağı doğru bir kazı yapacağım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya bir tane güzel bir yer açalım şöyle kendimize. Uçmamak için arkadaşlar ya. Dışarısına bak, fırtına kopuyor resmen. Kardeşim çok tehlikeli duruyor. Şu an çadırımız falan da uçabilir. Şuna bak.
Oğlum olamaz, olamaz, başımız belaya girdi işte, al işte.
Sakin ol kardeşim, bir şey olmayacak, merak etme, dayanacağız ve daha fazla sıcak olacak etraf. Şuna bak, resmen fırtına kopuyor, karlar marlar yağıyor. Arkadaşlar çok kötü olmaya başladı hava, İnanılmaz kötüleşiyor, güneşi bile göremiyorum. Fakir bekle kardeşim, ben geleceğim, bekle. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Şuna bak, yok artık, yok artık, yok artık. Şu çadırımızı falan alsak mı acaba, bilemedim.
Olamaz, arkana bak. Olamaz birader. Etraf havaya uçuyor, şuna bak. Çok kötü olmaya başladı.
Olamaz, şuna bakın. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Fakir koş kardeşim, koş.
Olamaz birader. Bunu yenmemiz lazım etrafın sıcak olması için. Öldür birader şunu, hadi. Öldür şunu.
Tamam çalışıyorum çalışıyorum. Arkadaşlar şuna bakın. Gel lan buraya gel. Demek bunları sebep olan şey sensin. Oğlum gelme lan. Al bakalım sana, al bakalım Allah. Arkadaşlar mermim bitti, mermim bitti. Olamaz olamaz olamaz. Olamaz. Şuna bakın. Çok kötü olmaya başladı. Etrafı donduruyor. Arkadaşlar ne yaptı bu? Dondu. Resmen dondu. Al bakalım al bakalım al bakalım sana indirdim. Fakir indirdim kardeşim.
Oh be, sonunda öldü arkadaşlar. Şuna bakın ya, az daha bizi öldürecekti.
Birader etraf artık daha sıcak olacak, merak etme.
Harbiden mi diyorsun kardeşim? İnşallah dediğin gibi olur. Hadi bakalım arkadaşlar. Birazdan sıcak bölümüne geçebiliriz. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi yaratığın işini bitirdik. Tamam, hadi yürü şimdi gidelim hemen şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 2 level olduk. Olamaz. Uçuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar olamaz. Fakir elimden tut.
Tutamıyorum birader. Olamaz, her şey uçuyor, şuna bak. Tornado çıktı.
Arkadaşlar hani sıcaklayacaktı etraf. Hani Allah, aşağı doğru düşüyoruz. Aşağı doğru düşüyoruz. Dikkatli olmam lazım. Şöyle tornado, hayır. Ah, tamam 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 tamam. Hayır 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 hayır. Uçuyorum arkadaşlar. Olamaz olamaz olamaz. Olamaz. Her yer uçuyor. Şimdi kurtulacağım arkadaşlar bu tornadodan. Bu tornadoyu da atlatırsak etraf sıcak olacağına eminim. Evet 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 evet. Hayır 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 hayır. Şuraya şuraya şuraya. Tamam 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 tamam. Hadi hadi hadi. Hayır hayır. Heh, tamam, iniyorum aşağı. Oo tamamdır. Kardeşim gel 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 gel. Fakir gel. Hadi bismillah. Hadi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda kurtulduk sayılır. Şurayı da kapatıyorum. Olamaz kardeşim, olamaz. Aha, envanterimdeki her şey silindi. Ses de gitti. Ne oluyor oğlum?
Ben de bilmiyorum ne oluyor birader.
Galiba atlattık lan. Olamaz, galiba atlattık. Arkadaşlar şimdi bakacağız atlattık mı atlatamadık mı? Olamaz lan fakir. Envanterime eşyalar geldi. Başka bir yere geldik sanki.
Ne oluyor oğlum, ben anlamadım ki, daha yeni neredeydik ki?
Dur lan dur. Envanterime eşyalar geldi. Bir sesler geliyor. Aa, oh, olamaz. Olamaz kardeşim, burada bir tuzak var.
Oğlum olamaz. Çöle geldik. Hii, çok sıcak lan. Bu ne?
Harbiden lan bu ne sıcak böyle, yürü. Hemen gidelim çabuk. Bu çölde var ya susuzluktan ölebiliriz kardeşim. Arkadaşlar şuradan şöyle hızlı bir şekilde çıkacağım ama birazcık daha blok lazım bize. Hop şurada şöyle bir dökülsün. Tamamdır. Evet arkadaşlar şuna bak. Arkadaşlar ne oluyor? Bir dakika. O ne lan? Ulan oğlum çöl canavarı falan olmasın. Al sana da blok atacağım. Arkadaşlar oh, hayır hayır olamaz. Arkadaşlar boğuluyorum. Kocaman yaratık beni yemeye çalışıyor. Koşmalıyız koşmalıyız, yukarı doğru koşmalıyız. Buralarda yaratıklar var fakir, olamaz. Olamaz, saldırıyor bana. Saldırıyor bana. Çabuk koş.
Koşuyorum birader, koşuyorum. Allah bana saldıracak, bana saldıracak, koş.
Tamam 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 tamam. Arkadaşlar olamaz. Olamaz, yaratıklar geliyor. Oo, devasa solucanlar. Arkadaşlar bizim buradan acilen sağ kurtulmamız lazım. Susamaya başladım. Yürü fakir yürü.
Tamam oğlum, yürüyorum hadi.
Of oğlum çok sıcak, çok susadım, acilen su vesaire bulmamız lazım arkadaşlar. Her tarafta gördüğünüz gibi solucanlar var. Olamaz, bir tanesi buraya geliyor. Allah Allah, fakir kaç oğlum kaç.
Tamam kaçıyorum, koş birader. Beni ısıracak, koş.
Hadi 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 hadi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hızlı hızlı peşimizden geliyor lan. Fakir neredesin, geldin mi?
Geldim geldim. Hadi kaçmamız lazım bak oğlum, çok korkunç lan bu yaratıklar.
Evet kardeşim, işte bak sıcağın da sorunu bu işte.
Arkadaşlar aha orada bir ağaç buldum. Ağaç olan yerde su da vardır. Koş. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Hadi birader, su bulmamız lazım, yemeğimiz de tükeniyor bak.
Evet kardeşim, acilen güneşin altından gitmemiz lazım. Kafamızı koyabileceğimiz bir yer lazım. Kendimize bir ev yapmamız lazım arkadaşlar. Bu böyle olmaz. Gördüğünüz gibi şuradan şunları şöyle taşları topluyorum. Bu taşlarla kendimize güzel bir tane minik bir ev yapabiliriz arkadaşlar bence. Hadi bismillah. Şunları şöyle topla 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 topla. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bol taş topluyorum.
Süpersin birader, devam et, devam et kardeşim. Her an her yerden yaratık çıkabilir, dikkat et bak şu solucanlara, tamam mı?
Tamam tamam. Evet, toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Süper. Evet arkadaşlar, su bulduk. Fakir kardeşim benimle gel. Acilen bak ev yapmamız lazım kendimize oğlum. Güneşten bayılacağım lan. Haberin olsun.
Birader sen bir de bana sor.
Evet kardeşim, evet, farkındayım farkındayım, bayılacağız. Arkadaşlar acilen şuradan birazcık arkadaşlar ağaç vesaire kırmam lazım. Kendime kapı vesaire yapabilmem için. Olamaz arkadaşlar, güneşten bayılacağım. Şu güneşe bakın. Çok sıcak çok sıcak. Of ya of. Şuna bakın arkadaşlar, şu ağacı hemen hızlı bir şekilde kırayım, gördüğünüz gibi kırıyorum arkadaşlar. Tamamdır, bu ağaç bize bu kadarlık yeter şimdilik. He? Ne oldu lan? O neydi? Fakir.
Bilmiyorum birader, burası lanetli.
Evet farkındayım, lanetli, yürü. Arkadaşlar şöyle yukarı doğru çıkmamız lazım buradan. Evet çıkıyorum yukarı doğru arkadaşlar. Şuradan şöyle, tamamdır.
Hadi birader hadi, hızlı olalım ne olursun oğlum, su da lazım.
Evet, cam lazım onun için. Kumu eritmemiz lazım. Yani suyu öyle içemeyiz kardeşim. Arkadaşlar burası bence güzel gayet. Burası bence bayağı iyi arkadaşlar. Buradan yana sıkıntımız yok. Şuraya şöyle evimizi kapatalım arkadaşlar etrafını. Ya fakir bir çekil kardeşim ya. Bir çekil, zaten yapacağım şurada minicik bir ev. Yani onun da bir içine bir girme kardeşim be. Onun da içine bir girme be. Allah Allah. Şöyle tamamdır. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurayı da şöyle yapıyoruz. Oha, ne oluyor lan havaya? Havaya bir şeyler oluyor. Arkadaşlar havaya gerçekten bir şeyler olmaya başladı ve daha sıcak oluyor. Aa, olamaz. Fakir, olamaz olamaz olamaz. İçeri gel çabuk.
Birader bu ne böyle?
Bilmiyorum bilmiyorum. Arkadaşlar dışarıda olan şeylere bakın Allah aşkına. Yok artık, kafayı yiyeceğiz, kafayı yiyeceğim. Tamam tamam, şuraya şöyle koyalım. Tamam, kapımız da tamam. Kardeşim bu ne oğlum böyle? Oo, çok sıcak burası. Resmen yüzümü kavurdu.
Birader kesinlikle bu kadar sıcağa çıkmamalıyız. Suratını görmelisin oğlum.
Niye, suratımda ne var ya? Bakayım kendime. Olamaz. Suratıma bakın. Arkadaşlar resmen pişmişim. İyi bari dışarıdaki hava biraz daha durmuş. Ama çok sıcak hala. Kardeşim bunun bir yolunu bulmamız lazım.
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem yazı arkadaşlar hem de kışı tattık fazlasıyla. Suratımın haline bakın, yandı resmen. Bizim acilen birazcık su içip yukarıya ev yapmamız lazım. Hala yaratıklar var arkadaşlar etrafımızda. Şuna bakın. Gel lan buraya, gel buraya. Ağzını burnunu kırarım lan senin. He, sen de gel. Sen de gel. Hop al bakalım sana şöyle, tamamdır. O zaman videomuzun da sonuna gelelim. deadpies serisi. Sağ sol çıkan iki tane süper video tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinize seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.
Hadi bakalım biraderler.
Bay bay. Şuraya bakın, etraf çok kötü birader, çok.
Evet kardeşim. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Sağda solda çıkan iki tane süper videoyu tıklayın. Onlar da çok güzel videolar. Ortadan da kanalıma bildirimler için hoşçakalın ve görüşürüz. Bay bay deadpies ailesi.